Merhabalar, Çarşamba Pazarı programındayız. Siyaset bilimci Profesör Doktor Mete Kaan Kaynar'la bu haftanın yine öne çıkan gelişmelerini analiz edeceğiz. Öngörülerde bulunmaya çalışacağız. Hocam hoş geldin.
Merhaba Deniz, hoş bulduk.
Hocam iki temel gündemimiz var. Uzun bir sürede bu gündemlerle gideceğe benziyor.
Evet.
Birincisi bu yeni çözüm süreci olarak adlandırılan, hükümetin terörsüz Türkiye dediği, Kürt kanadının ise barış ve demokratik toplum süreci dediği bir süreçte gelinen bir aşama var. Bu aşama şuydu: Kandil'in silah bırakmaya yönelik bir kongre toplaması çağrısında bulunulmuştu. Olumlu cevap geldi buna, ancak kongre toplanmıyor. Her iki tarafta kendileri açısından bir şart koşuyorlar. Hatta hükümet tarafı şunu söylüyor: şartsız koşulsuz silah bırakılmalı, kongre toplanılmalı. Bu zor değil diyor. Kandil kanadı ise şu açıklamayı yapıyor: Biz silah bırakacağız ama Abdullah Öcalan'ın çalışma koşulları sağlanmalı ve kongreyi yönetmeli. Bu başka türlü olmaz. Çünkü biz içimizde olan birçok grubu buna ikna edemeyiz. Bu güç sadece Öcalan'da var diyorlar ve burada bir tıkanıklık var. Son iki haftadır bunu tartışıyoruz. Hocam bu noktaya gelindi. Ne diyorsun? Bu tıkanıklık aşılabilir mi? Nasıl aşılır? Siyaseten bunun karşılığı nedir?
Hiçbir şey. Yani bir ara şey tartışıldı. Niye hiçbir şey diyorum onu söyleyeyim. Yani demokratikleşme olmadan da bu olur. Önemli olan silahların bırakılması bilmem ne. Geldiğimiz noktada bunun kapsamlı bir demokratikleşme olmadan sürecin daha başlamadan tıkanma noktasına geldiğini görüyoruz. Ben hatta daha önce de iddiayla söylemiştim ki yani Öcalan silah bırakıyoruz dese, kongre toplansa, silah bırakma kararı çıksa bile bu işten çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum demiştim. Yani ve eklemiştim, umarım haksız çıkarım, dilerim tükürdüğümü yalarım, aynı fikirdeyim, aynı görüşteyim, dilerim haksız çıkarım ama bir demokratikleşme olmadan, ya demokratikleşmeden Deniz vazgeçtik, ya basit hukuk kurallarına uyulan bir rejim inşa etmeden değil demokratikleşme, araba bile kullanamazsın. Yani <laughs> kullanamazsın. Yani hangi ışıkta geçeceğini bile bilmiyorsan araba bile kullanamazsın. Yani bu iklimin içerisinde çünkü yani haklı olarak Kürt siyaseti içerisinde ciddi bir güvensizlik var. Şimdi yani hani Malazgirt'te gelsinler, toplasınlar, mecliste konuşsunlar. Madem öyle yani en azından basit çalışma koşulları Öcalan'ın iyileştirilsin. Dikkat edersen serbest bırakılsın, yok ev hapsi verilsin, yok bilmem ne olsun falan diyen de yok. Yani bu basit bir şey bile yapılmıyor. Yani illa o yapılsın falan da demiyorum. Zaten ben yine sadece Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli ve Abdullah Öcalan üçlüsüyle de bu sorunun çözüleceğini zinhar düşünmüyorum. Çözülmez, sosyolojinin kurallarına aykırı. Kurallarına aykırı. Olmaz. Ha, başlatırlar, liderlik ederler, yol açarlar, önder, eyvallah. Tabii ki birilerinin de bunun önünü açması lazım. Ama biz oturduk, karar verdik, silahı bırak diyoruz. İşte her şey bitti. Yani böyle üç kişinin kararıyla bu iş olaydı zaten olurdu. Yani o zaman niye bu kadar uzadı diye sorarlar. Yani bir tıkanma şeyi var. Ben Cumhur İttifakı'nın bu konuda aceleci davrandığını düşünüyorum. Aceleci derken yanlış anlaşılmasın. Bir an önce bundan bir çözüm almaya çalışıyor. En azından alıyormuş gibi görünmeye çalışıyor. Çünkü bunu bir işte İmamoğlu'yla ilgili gündemi biraz daha bu tarafa doğru çevirmek ve işte bak ben terörü bitirdim, Kürt sorunu benim sayemde yok, ülkeye barış geldi, şu geldi, bu geldi falan gibi bir iklim yaratmaya çalışıyor ki bunun Cumhur İttifakı'na her şekilde yarayacağını söyleyebiliriz.
Peki hocam, Bahçeli bir açıklama yapmıştı. Şimdi aslında çözüm sürecini doğrudan ilgilendiriyor diyebilirim ben ama aslında retorikte ilgilendirmiyor ifadesi kullanılıyor. Şimdi Suriye'de bazı gelişmeler oldu. Kuzey Suriye'de bir Kürt konferansı yapıldı. Bütün Suriye'deki Kürt grupları bir araya geldi. Türkiye'ye de çok tartışıldı ve yansıması oldu. Orada Suriye'nin çok uluslu, çok dinli bir federatife kayan, bir özellik talebi olan bir karar çıktı. Bahçeli de bu karara ciddi bir tepki verdi ve DEM Parti'ye de seslendi. Dedi ki Kamışlo'da olan rezalet pişmiş aşa su katmaktır. Muhtemelen buradaki pişmiş aş Türkiye'de yürüyen süreçten bahsediyor. Katmaktır. DEM Parti buna tepki vermeli. Tepki verirse bu tutarlılığın devamıdır gibisinden bir açıklama yaptı. Ancak DEM Parti'den de bir açıklama geldi. O açıklamada da şu var. Tülay Hatimoğulları yaptı. Suriye halkları kendi geleceğine kendi karar verir dedi. Yani Suriye'nin kendi iç işleri dedi. Bu konu çözüm süreci, yani Türkiye'deki yeni çözüm sürecini doğrudan etkileyeceğini düşünüyor musun?
Yani bilmiyorum, büyük ihtimalle etkiler ama buradan şunu görüyoruz Deniz, yani Cumhur İttifakı yani bunu söyleyelim ve şu olsun yani diyor.
Hı hı.
Sosyal bilim ve yani sosyal hayat böyle bir şey değil. Bilimi de boş ver. Yani işte şu kadar volt elektrik verirsen bu kadar bilmem ne lamba yanar. Ya sosyal tarih bu, hayat bu, sosyolojik yapı bu. Yani istiyor ki hiçbir şey tartışılmasın, karar verilsin.
Evet.
Devlet Bahçeli istedi diye Suriye'dekiler de öyle karar versin. Sen git oraya, orada da biraz küfret, o zaman sorun çözülsün. Yani böyle bir şeyler Bahçeli'nin zihnindeki gibi çözülmüyor dünyada.
Yani burada öyle bir şey var. Yani çözülsün. Bırakın silahı. Ya silah bıraktım demeyle de bırakın. Bırakılmasın demiyorum ben. Aman ha. Yani öyle bir şey olur mu? Yani biz nasıl şiddeti savunabiliriz? Hiçbir şekilde. Ne devletin şiddeti ne örgütün şiddeti. Yakınından geçemeyiz. Ama yani bırak yani tartışıyor insanlar. Yani Tülay Hatimoğulları'nın dediği doğru. Yani bir şekilde uzlaşmazlıklar olacak, anlaşmazlıklar olacak. Bir de yani onların tek gündemi Türkiye, Cumhur İttifakı, seçimler, o, bu, şu falan değil ki. Kendi içlerinde zaten çok ciddi problemleri var. Ve bunu iyi kötü tartışıyorlar.
Evet.
Yani acaba Suriye'den bu beklenir miydi? Ne güzel işte tartışıyorlar. Yani bunu bir serin kanlılıkla beklemek yerine, sonuçlardan bir şey çıkartmak yerine, daha topa yumuşak girmek yerine bir rezalet. Neyin rezaleti? Yani niye ya? Tamam mükemmel bir şeyden falan bahsetmiyoruz ama bir tartışma süreci yürüyor. Neyin rezaleti bu? Niye rezalet olsun? Yok. Yani Devlet Bahçeli rezalet dedi diye rezalet. Ya şu bu yani gerçekten bu beyefendiyi konuşuyoruz ya konuşuyoruz işte. Yani Allah da bizi nasıl biliyorsa öyle etsin.
Evet. Tamam hocam, o zaman hemen atlayalım. Zaten çok net bir şekilde özetledin. Bir diğer konu da hocam bu çözüm süreci meselesi siyasi bir yani kötü gidiş olarak da özellikle ulusalcı medyada çok tartışılıyor. Şöyle, yani aslında Ümit Kıvanç çok güzel yazmıştı zamanda duvarda, aynı sakızın çiğnenmesi diye. Bir şekilde yeni anayasa oluşturulacak. Erdoğan bir talepte bulunacak DEM Parti'den. DEM Parti bu görüşmelerin ilerlemesi ve sonuca bağlanması için bu talebe yanıt verecek. Bu talepte yeni anayasa olması ve Erdoğan'ın birkaç dönem daha seçilmesinin önünün açılması. Bunu bir risk olarak tartışan da var. Bunu evet bu işin gidişatı böyle diyenler de var. Nasıl değerlendirmek gerekir? Senin gördüğün bir risk var mı ya da sen nasıl değerlendiriyorsun hocam?
Şimdi bir risk mi? Risk. Kesinlikle. Bitti. Yani bu bir risk, böyle bir risk var. Ama şimdi gel biraz da bu risk dediğimiz şeyin içini beraber bir deşelim. Şimdi
Tamam.
DEM Parti ile Cumhur İttifakı bir kirli pazarlığa oturacaklar ve işte o ona 3 gram bir şey verecek, bu bundan 5 gram bir şey alacak ve bir şekilde tüm toplumsal muhalefeti satışa getirecekler. Elimizde bunu haklı çıkartacak herhangi bir şey yok. İki, ben DEM Parti'nin ya da Kürt siyasi karar alıcılarının, kanaat önderlerinin açıkçası bu kadar ebleh olduğunu düşünmüyorum. En azından düşünmek istemiyorum. Çünkü şöyle bir şey, bir ön varsayımın üstüne, ön yargı da demeyelim, bir varsayımın üstüne bina ediliyor. Bütün Kürtler homojendir ve bütün Kürtler bir takım kültürel ayrıcalıklara, her türlü toplumsal muhalefete satışa getirmeye dünden razılar.
Evet.
Hayır, değil.
Böyle Kürtler yok mudur? Vardır canım. Canım Allah Allah. Bunun hırsızı da var, arsızı da var. Bunun entelektüeli de var, iyi insanı da var. Nasıl ki toplumsal yapıda insanlar çeşit çeşit, fikirler de çeşit çeşit. Yani olmaz olur mu? Şimdi İmamoğlu'nun tutuklanmasından, ekonomik krizden, Erdoğan'ın kendisinden rahatsız Kürtler yok mu? Özellikle Batı'da yaşayan, sen ben ne düşünüyorsak aynı şeyleri iyi kötü düşünen, yani illa aynı partiye oy verme anlamında değil ama bunun yanında kendine özgü hassasiyetleri olan bir sürü insan var ve çok önemli bir kitle var. Ben DEM Parti'nin bunları görmezden gelip sadece işte anayasaya evet diyelim, sen de bize işte bir takım bir şeyler ver karşılığında oturalım masaya. Bütün Kürtler aynı şeyi düşünüyor çünkü. Hayır, o da değil. Yani nasıl demin risk dedik, orada bir risk var. Evet, tartışmaya bile gerek yok. Ama burada da bir sosyolojik realite var. Ben bunu Kürt siyasi aktörlerin görebildiğini düşünüyorum. Çünkü yani görebileceğini umuyorum ve görüyorlardır da muhtemelen. Çünkü bu görülmeyecek bir şey değil.
Evet.
Yani İstanbul'da efendim kendi işletmesi olan ya da Ankara'da üniversitede hoca olan efendim diyelim ki Kürt'le işte Diyarbakır'ın Bismil ilçesinin bilmem ne köyündeki Kürt nasıl ki işte Çorum'un bilmem ne köyündeki Türk'le İzmir Konak'taki Türk aynı değilse onlar da aynı değil. Yani sadece işte anayasaya evet diyelim arkadaşlar, bize bu yeter. Biz de alacağımızı alırız, öpelim başımızı. Böyle bir dünya yok. Yani ben bu kadar basit bir siyaset yürüteceklerini zannetmiyorum. O yüzden de düşünüyorlarsa da çok büyük yanlış olur. Ben anayasada bir şeyler ver bize, biz de anayasaya evet diyelim gibi bir saçmalığın DEM Parti'yi de çok ciddi bir şekilde yaralayabileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben DEM Parti'nin bunu böyle düşündüğünü zannetmiyorum. Bir bilgim yok. Yani oturup da yetkililerle görüşmüş, bir yerlerden kulağına bir şey fısıldanmış bir adam falan değilim. Ama bu kadar kendi kitlesine yabancı olabileceklerini hiç tahmin etmiyorum açıkçası.
Hocam diğer bir konu İmamoğlu'na yönelik operasyonlar dalga dalga sürüyor. Artık kaçıncı dalga oldu ben sayamıyorum. Artık insanların eşleri falan da gözaltına alınıyor. Ya tabii bunu operasyona maruz kalan kesim, özellikle CHP bir delil oluşturmak için sürekli insanları toplayarak bir güçsüz iddianameye bir destek atılması gerektiği yönünde bir operasyon olduğunu söylüyor. Ama aynı zamanda da bazı haberler yayınlandı hocam. Sen de takip etmişsindir. Akın Gürlek'in bazı bürokratları suçladığını ve bu operasyonlardan istediği sonucu elde edememesinin sebebi olarak bu bürokratları gördüğünü ve bunu da saraya bildirdiği yönünde bir gündem tartışılıyor Ankara'da ve Türkiye'de.
Bu operasyonlar sana göre hala devam edecek mi? Ve bununla beraber de son 2-3 haftadır görüyoruz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmalarındaki tüm temeli İmamoğlu üzerinden kurmaya başladı. Rüşvetçi, bantçı gibi bu bant meselesinde bir oteldeki toplantıda gizli güvenlik kamerasının kapatılması noktasında ifade ediyor.
Evet.
Sen nasıl gördün bu gündemi?
CHP'nin herhalde ikinci dalga tutuklamalardan falan filan sonra her ne kadar kamuoyuna işte vah tüh falan deseler de sevinç içinde olduklarını <laughs> düşünüyorum. İşte tabii şaka yapıyorum bunu biraz da ama İmamoğlu'nun oyu İmamoğlu dışarıda olsaydı ve mitinglerine devam etseydi bu süreç içerisinde artamayacağı kadar cezaevindeyken arttı. CHP hiç yapamayacağı bir şey yaptı. Biz daha önce ne konuşuyorduk? CHP sokağı bilmiyor. Yani CHP sokağa çıkamıyor. Sokağa sadece gösterişli mitingler zannediyor falan diyorduk CHP. Şimdi baya baya sokağa itelendi ve sokağı öğreniyor. Yani bu baya, baya iyi gidiyor. Şimdi <laughs> bu hani isteseler de hani 6 ay önce tahayyül edebileceğimiz bir şey değildi. Hani Özgür Özel'in içinden cin çıktı efendim, şaka oldu tabii. Hani işte değil yani şartlar Özgür Özel'i oraya iteledi. Ve İmamoğlu'nun oy oranında ciddi bir patlama var. Bu Hatem Mete'nin yaptığı araştırma sonuçlarına dayanarak da baktığımızda yine diyorum il il, ilçe ilçe, işte 23 Mart'ta mı seçim, ön seçim adı ön seçim olan seçim yapılmış. O günden bugüne hiç durmadan günde 26 saat gezse bu kadar oyunu artıramazdı. <laughs> Yani şimdi gittikçe ele yüze bulaşma durumu var. Hani bu Türk halkı mağduru sever denilir. Bu klişedir ama bir doğruluk payı da vardır. Yani eşlere, efendim kayınbiraderlere, bilmem nelere bu sürecin uzaması yani vallahi ballı börek CHP için <laughs> yani. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıkmıyor. Bir şey de çıkmıyor. Yani burada İmamoğlu'nu savunmak için de söylemiyorum. Yani burada hani şöyle bir duygu mesela bende oluşturamadı. Niye? Muhtemel çok ayılıp bayılmasam da İmamoğlu'na oy verecek birisi olarak şöyle dedirttirmiyor bana. Hani çünkü kemik bir CHP'li ya da ölümüne CHP'li falan birisi. Ya değilim. Zaten CHP'li değilim. Ama yani şunu dedirtmiyor. Ya Allah kahretsin. Ben de sana oy vermeyi düşünüyordum. Ya lanet olsun falan dedirttirmedi bana.
Yani niye? Ortalama bir seçmenim ben. Bana yani ortalama bir CHP oy verme ihtimali olan bir seçmenim. Dedirttirmedi bana. Sana dedirttirdi mi bilmiyorum. Ve toplumun büyük çoğunluğunun da benim gibi düşündüğünü düşünüyorum. Yani kemik CHP'li, CHP üyesi ya da ölürüm de CHP oy veririmcileri koy bir kenara. Yani onlar bize aynı şekilde orada AKP'liler de var. Yani Erdoğan ne yaparsa yapsın, tokatlasa onları gene gidip oy verecek adamlar var. Onları da koy bir kenara. Ama onun haricinde mesela benim gibi, senin gibi insanları, yani neden olmasın, yani İmamoğlu'na oy veririz yahu falan diyen ve verebilecek potansiyelde olanlar içerisinde Allah kahretsin sen de mi yolsuzluk yaptın dedirttirmedi bana. Yani ayılıp bayılmasam da dedirttirmedi.
Evet.
Şimdi ve kamuoyu araştırmaları da onu söylüyor.
Yani algı oluşturmada bir
Şimdi ikinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga.
Hı hı.
Gittikçe bu ele yüze bulaşıyor. Yani un koyuyorum katı oluyor, su koyuyorum cıvık oluyor hesabına döndü. Ve senin de altını çizdiğin gibi Denizciğim, iktidar bloğu da bir bürokrasi de kendi içerisinde çatlama göstermeye başladı. Yani İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı bir takım köstebeklerden falan bahsetmeye başladı. İşte İmamoğlu'na haber uçuran, ne bileyim işte gerekli bilgileri bilmem neleri vermeyen, ben de bu işte Onlar TV oldu adları. Onları seyrediyorum.
Hı hı.
<chuckles> Orada da söylendi. Herkes de aynı şeyi tartıştı. Adam zaten hani kendi bulup çıkardığı bir şey de değil. Başsavcılığın şeyinden okudu onları. Bir şeylik var. Yani altı dolmuyor. Yani altı dolmuyor, istenilen bir şey de bulunuyor.
Evet.
Yani ciddi bir, ben şimdi biraz daha hani bilimin diliyle konuşalım.
Ama iktidar
Hegemonya inşa edemiyorlar. Bu bitti.
Evet.
Yani bununla ilgili araçları da bitti. Bak, daha 2023 yılında sana bana değilse de Kılıçdaroğlu'na karşı bunlar terörist Yahu'yla ilgili bir miktar hegemonya inşa edebildiler. %100 değilse. En azından belli bir kitleyi ya bunlar da PKK'nın ya işte yardakçısıymış yahu dedirttirebildiler. Şimdi bunu da dedirttiremiyorlar. Ve ellerinde malzeme de kalmış değil. Ha, tabii ki bir şeyler deneyeceklerdir. Şu anda bizim bilmediğimiz bir takım Hinoğlu hindikler akıllarından geçiyordur ama malzeme de tükendi, güçleri de tükendiğini düşünüyorum. Üretemiyorlar. Çünkü 40 gün geçti ve ortada elle tutulur bir şey yok. Olsaydı 40 gün, 50 gün beklemezlerdi. Beklemezlerdi. Yani bunu belgeleriyle, delilleriyle tek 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 ortaya dökerler. Özgür Özel sürekli psikolojik üstünlükten bahsediyor. Psikolojik üstünlük gerçekten de muhalif kesimde CHP.
Yani şu olmadı gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
40 gün geçti ve bocalamış ve iddialara yarım yamalak cevap üretmeye çalışan, aslında yemedi falan diyen bir CHP yok ortada. Benim görebildiğim kadarıyla.
Evet.
Böyle utangaç, hani vallahi ben çalmadım.
Evet.
Ya işte kuzenim çaldı. <laughs> Yani öyle diyorlar ya. <laughs> Ben mesaj atmadım kuzenim.
Hı hı.
Yani öyle bir CHP yok ortada. Bayağı elinden geldiğince yüksek perdeden cevaplar yetiştiren, cevap da demeyelim yani tak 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 karşılık veren bir CHP var. Şimdi özgüveni yıkamadın önce. Hani derler ya hani ilk yitirilen şey, yani umut yitirilince önce her şey yitirilir diye, özgüven yitirilince her şey. CHP maşallah bu özgüveni falan yitirmedi. Ve toplumsal muhalefet CHP'nin de üstüne basarak bu sokağa bir yukarı daha taşıdı. Öğrenci hareketi şu anda İmamoğlu ikinci dalga, bilmem ne kaçıncı dalga, bilmem neyin alınması onların gerisinde falan gibi görünüyor ama kendi minvalinde, kendi yolunda, bağlamında giden bir öğrenci hareketi var ha. Yani bu şu anda çok genel kitlede, senin benim içimizde değil ama yani çok şeye, yani bu tutuklamalara falan bağlı gibi düşünülüyor. Değil. Ben söyleyeyim. Bir üniversite hocası olarak az çok, yani üniversite hocası olunca hani akademik yeterlilik anlamında değil, çocuklar gözümün önünde. Oradan hareketle söyleyeyim. Yani kendi söylemini, dilini, kendi beklentilerini, tamam İmamoğlu tutuklamalar bilmem ne buna bir vesile oldu ama bir de bu var. Şimdi bu şimdi pek iktidarın da ilgi alanında değil. Bunu bir kriminalize bir olay gibi düşünüyorum. İşte sokağa çıkmayalım, bilmem ne yapmayalım, bunlar terörist, bunlar bozguncu değil yani. Bu saatten sonra İmamoğlu, bak söylüyorum, İmamoğlu bir şekilde serbest kalsa ve 18 Mart'a dönsek ve mitinglerine devam etse öğrenci hareketi devam edecek. Söyleyeyim ben sana. Öğrenci hareketi tarihi büksek, 17 Mart'a getirsek öğrenci hareketi devam edecek. Çünkü öğrenci hareketi İmamoğlu nedeniyle sokakta değil, bahanesiyle sokakta. Ha bu bahane yanlış anlaşılmasın. Yani işte bak bu bozguncular, gençler, arkalarında da gizli örgütler, dış minnaklar var öyle diyor ya. Dış minnakların oyuncağı olan <laughs> gençler işte kullanıyorlar, maşa oldu. Öyle değil. Yani bahane derken bunu demeye getirmiyorum. Bu bir fırsattı. Yani ya da bardağa taşınan son damlaydı. Bardağa taşınan son damlaydı. Şimdi buna da bir hegemon yürütemiyorsun. Öğrencilere karşı rejimin geliştirdiği hiçbir dil. Hadi gene İmamoğlu'na karşı işte yok bantçı, yok jammer değildi, paraydı, şuydu, buydu. Hadi neyse hani o tutmuyor ya. Öğrencilere karşı hiçbir şey yok. Vuralım, kıralım, gaz sıkalım. Hiçbir şey yok.
Evet.
Ve AKP danışmanı olsaydım samimiyetle söylerdim. Yani illa oturalım uzlaşalım değil. Ya bir, yani bunlara ilişkin bir dil geliştirmemiz lazım. Bunun ötesinde bir dil geliştirmemiz lazım. Sayın Genel Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanım ne diye hitap ediyorlar onu bile bilmiyorum da yani işte Sayın Erdoğan yani derdim, bunu demem gerekiyor. Yani oradaki gerçek anlamda danışmanların, sadece cebini dolduran danışmanların değil, ya buna bir dil geliştirmemiz lazım. Yani bu öğrencileri bir şekilde bunu bir kanala akıtabilecek bir şey bulmamız lazım derdim. Yok, o da yok. Artık hegemonyanın H'si, hegemonya derken bu illa baskı, vuralım şey anlamında değil. Yani söylediğine genel bir kanaat, genel bir ya bak işte mesela hegemonyadan kastım ne? Yani sen diyorsun ki siyasi bir davadır ya da değildir. İmamoğlu rüşvet yedi. Benim aklımda bir acaba yedi mi lan şerefsiz gibi bir şey uyandıramıyorsun. Ben önemliyim. Ben olduğum için değil. Neyim ben? Ben ortalama CHP'li de olmayan ama yine diyorum potansiyel olarak CHP'ye oy verebilecek bir adamım. Önce bende oluşturacaksın. O yüzden ben önemli. Önce bende oluşturacaksın. Kemik CHP'li de zaten oluşturamazsın. Tıpkı kemik AKP'li de oluşturamadığın gibi. Ama bende oluşturamadı. Sende de oluşturamadı herhalde. O zaman işte bu hegemonya inşasında bak bu yani somut örnekten yola çıkarak söyleyeyim ciddi bir başarısızlık var. Ama CHP bende İmamoğlu'nun mağdur olduğuna dair bir algı oluşturdu. Ortalama seçmen olduğum için ben önemliyim diyorum. Yanlış anlaşılmasın.
<clears throat> Anlaşıldı hocam. İstersen bu haftalık kapatalım.
Evet.
Süremizin de sonuna geldik.
<chuckles> Evet.
Teşekkür ediyorum. Tüm izleyicilere de zaman ayırdığı için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kapatırken yarın 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Herkesin de 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü gönülden, canı gönülden kutlayarak bitirmek istiyorum ben.
Evet.